Dünyanın en eğlenceli, en komik, en komedi, en saçma sapan, en patates, en domates, en sinir bozucu yeni nesil Survivor'ı, Wipeout'u, adeta bir Battle Royale oyunu. Arkadaş ne uzun bir anons <laughs> yaptım. Fall Guys ile karşınızdayım arkadaşlar. Hadi isterseniz hızlıca oynamaya başlayalım. 43 kişiyiz. En önden başlıyoruz arkadaşlar. Bugün birinci olacağım. Kafayı taktım arkadaşlar. Video ne kadar uzun olursa olsun birinci olacağım. Çekilin lan. Dağılın. Kızdırmayın beni. Evet, şu an dördüncü, beşinci diyeceğim de sol taraf akıyor mübarek ya. Akıyor. Olsun. Şu önümdeki sporcu ile birlikte tiplere bak ya. Çok komik değiller mi? <laughs> Hop. Hop. Buraları iyi geçiyorum ben ya. Hiç aşağıya düştüğümü hatırlamıyorum. Aman. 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 İyi konuştum. 3 dakika yaşamıyor. Maşallah dediğim. Anında mefta. Mortingenstraße. Haşırt the blackboard, you are any fort. Lan. Ulan iyi ki bir çok iyi oynuyorum dedim ha. <laughs> Neyse gireceğiz. 28. 29, 31, 32, 33, 34, 43, 48, 38. Kayseri'den sonra 43 geldi. Ve aramızdaki lütfen en kötü oyuncular, en dandik oyuncular gitsin istiyorum. Lütfen çıkın artık. En sinir bozucu <laughs> bölüm geldi arkadaşlar. Seesaw. Bunu hiç sevmiyorum. Takım oyunları bir. İkincisi de teklide de bir tek bunu sevmiyorum. Çünkü bu da bir takım oyunu gibi. Bazı süper zekiler sayesinde geçemiyoruz buraları. Arkadaş, dengesiz dengesiz hareketler işte. Al. Al. Lan bir tarafa yüklenmeyin işte. Ortak hareket edersek hep beraber ilerleyebiliriz. Ama yok. Ama yok, illa ben. Hep ben. Hep ben birinci olayım. Tabii ki ben birinci olayım. <laughs> Allah. Bak şimdi sarıya gitsen bir hala, maviye gitsen ayrı hala. Lan! Hayır. Tutun. İşte bu. Güzel. O kadar da kötü değil. İyi. Dilim gitmiyor. Başladık demeye. İyi gidiyoruz lan. İyi gideceğiz. Yeter. Amanın amanın, gelin buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Gel güvercin güvercin güvercin. Milkshake. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Bari ortaya doğru atlayın. Ulan sizin yüzünüzden. Sakin. Sinirlenmek yok. Sakince oynuyoruz bu oyunu. Bak şimdi mavide biraz uslu. Akıllı. Uslu yani us akıl demek.
Beyzbolcu. Gel buraya. Beyzbolcu. Saçmalama. Saçmalama. Benimle kal. Benimle kal. Şimdi hareketimi yapacaktım, yapamıyorum. Gözlerle böyle. Evet. Mavi de boş ver oraya. Güzel. Sarı, sarı, sarı. Buraya, buraya, buraya. Güvercin. Beyaz güvercin. Güzelmiş ha beyaz güvercin. Şimdi sen oraya gidersen ben buraya gidersem ben buraya çıktım, güzel. Son anda gireceğiz. 20 kişi oldu. Aa, arkada gelen yok. Geliyorsunuz mu lan? Bu arada ben Morgan Freeman'ım arkadaşlar. Freeman'ım. Half-Life 3 çıksın, buradan sesleniyorum. Half-Life 3. Half-Life 3'ü istiyoruz. <laughs> Araya reklam almışım. <laughs> Aramızdaki lütfen şu rakamlarını arada bir bakalım. Selektör yapalım. Domatesler çıksın. Domates. Tis sesi domates. Taka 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 taka. Perfect match. Mükemmel eşleşme diyebiliriz. Şimdi burayı birçok oyuncu bakmadan oynuyormuş. Yorumlarda öyle yazmışsınız. Biz bakmıyoruz. Bakmayacağım. Herkes nereye giderse ben de oraya gideyim mi? Bakmıyorum. Lan bir bırak. Muz. Üzüm. Muz. Muzdu lan değil mi? La oğlum ikimiz de gideriz bak. <laughs> Tamam, baştan basit ya. Karpuz. Üzüm. Kiraz. Bakmıyorum. Bakmıyorum. <laughs> Ya şüpheleniyorum. Karpuz, üzüm, kiraz. Kırmızı ne? Elma. Kırmızı elma, gönül alma. Karpuz, karpuz yan taraf. Allah sıkışmayın. Lan gelmeyin yeter fazla. Aha gitti. <laughs> Aha 2-3 kişi gitti. İlk defa eğlenen görüyorum bu oyunda. Şimdi burası kiraz. Orası da kiraz. Kirazı böyle kulağa takıp küpe yapmak lazım. Bu bize bir ders olsun. Kiraz. <laughs> Aklımda tutmaya çalışıyorum o yüzden. Portakal orada kal. Nerede portakal? Herkes nereye, biz de oraya gidiyoruz. Sırf kalabalık diye gittim ha. <laughs> Tiplere bak ya. Yalnız bir şey fark ettiniz mi? Benim karakterin aynısından yok ha. <laughs> Evet arkadaşlar, lütfen aramızdaki mantarlar gitsin. Mantarlar lütfen gitsin. İki mantarımız var. Oyunun, Fall Guys'ın en eğlenceli, en komik bölümü arkadaşlar. Tiptoe. Tipitoe. Yalnız bunda insanlar ilginç ilginç şeyler yapmaya başladılar. Yani bakın böyle gidiyorlar. Bakın göstereyim şimdi size. Hop atlıyorlar. Boşaltmak için şeyleri, kareleri. Baştan bence yapmak mantıklı. Allah! Bu olmadı. Ben bu kadar düşmem.
Çocuklar, çocuklar kalabalık yapmayalım. Hocam. Hocam Osman itiyor hocam. Allah! Lan ne çabuk bitti oyun. Lan! <laughs> Ananas düşmese geçemiyordum. Ananas düştü lan. <laughs> Oğlum çok şanslıyız. Çok iyi gidiyoruz. Süper gidiyoruz. Lütfen aramızdaki armutlar gitsin. Bak armut deyince gidiyormuş. Geçen bölümde gitmediler ama bu bölümde gittiler. Süperiz be. Muhteşemiz. Finale kaldık. Bu ne lan? Connection error. La internetim var. Nasıl connection? Connection to the server timed out. Sunucu hatası lan. Ulan niye gidiyoruz dedim. Bu ne be? Ulan oyun. Harbi arkadaşlar çok sinirlendim. Çok iyi gidiyorduk. Bakın bu bölümün de bir üç kağıdı var. Ortadan gireceğiz. Üçlü kapıyı gördünüz mü? Ortadan gireceğiz. Neden? Çünkü üçgeni küçük. Ne demek istedim birazdan göreceksiniz arkadaşlar. İlk kapılarda değil ama sonraki kapılarda üçgen önemliymiş. Önden başladık. At! Deniyor ya. Ulan şimdi kötü söz söylememek için kendimi zor tutuyorum. Ulan az önce sunucu hatası, şimdi de hileci ya. Neyse dur bakalım. Belki takım oyunu gelir eleriz. Bırakmayacağım ya. Ulan. Bütün kapıları açtı ki. Bize kapı kalmadı. Bak en son kapı orta kapı. Şu en alttaki dolu pembe üçgenler var ya, en alttaki üçgeni görün. Beyazın altındaki en alttaki. Onun küçük olan kapılar kırılıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu bir bilgi. İyi, 6. 7. girdik. Ya böyle bir şey olamaz ya. Dostum sen eğleneceksin ya da son giren sen olacaksın. 33, 34 yok. Aa, millet hileciyi görünce oyundan çıktı. Ulan var ya, tabii en mantıklısı çıkmak. Çünkü birinci oluyorlar nasılsa. Birinci olma ihtimalini alıyor. Ayıp ya. Yemin ediyorum ayıp. Perfect match. Şu adi herifin numarasını bulalım ya. Gerçi bulsak da ne fark eder? Bakın ben bunun üzerine geçen bölüm düşündüm. Dedim ben bu herifleri şikayet edeyim. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar o haneler 4 tane. Nerede o? Ha, uçuyor. Şu şey. Neydi onun adı? Baykuş. Pembe baykuş. Kaç yazıyorlar? 12.39 galiba. Geçen oyundaki değil değil mi? Hatırlamıyorum ki. Adi herif ya. Ne zevk alıyorum be. Ya nasıl bir yıkıklıktır bu ya? Nasıl bir ezikliktir bu?
Yani ne keyif alıyor yani alıyorlar. Siz eminim izleyenlerim arasında bir tane bile hileci yoktur yani. Beni o seviyesiz insanlar izleyeceğini düşünmüyorum. Çok sinirleniyorum ya. Online oyunda hile yapmak nedir lan? Hadi bile yani hadi CSGO'da falan bilmem ne yapılıyor, birçok hile var. Başka birçok oyunda var. Fall Guys lan bu. Çok basit oyun lan, eğlencesine gir oyna çık. Ne yani? Birinci olsan ne olacak? Neyse ya, takmıyorum artık. Onu görmezden gelerek oynayacağım. Muz nerede? Kalabalık nerede? Biz de oradayız. Hayda gittiler lan. Bayağı kişi eğlendi. Oha. Aramızdaki lütfen artık hileci dışındaki herkes iyi oyuncu benim gözümde. Bakayım. 12.39 işte tam altındaki. Oradan ağzına böyle bir yer misin yemer misin? Islak odunla böyle bam bam bam. Seveceksin onu tabii. Kötü bir şey bahsetmiyorum. Blok Party. Ulan bir takım oyunu verse de şunu herife elesek ya. Adi herif. Şimdi şeyden bahsediyordum. Onu anlatayım size. Şimdi 4 taneli ya. Arkadaşlar bu oyunu 10.000 kişi mi aldı? Hayır. Çok daha fazla işte. Belki milyon sattı bu oyun. Ama işte 10.000 tane rakam var. Fark ettiniz değil mi? 9.999 olur. Yani o yüzden farklı farklı serverlarda vermesi lazım. Bu şeye takılıyorum ya. Bir de eğlenmeyelim burada. Şimdi adamı eleyeceğiz dedik. Neyse. Yani dolayısıyla numarasını bilmek pek bir işe yaramıyor. Bunun için oyun yapımcısının bir şey yapması lazım. Bunun için de çok güzel bir formül önerebilirim yani oyunun yapımcısına. Artık mail atacağım adamlara. 2 maç, 3 maç üst üste bu oyunda kazanma ihtimali sıfıra yakın. Çok düşük arkadaşlar. Çünkü 60 kişi yarışıyor. Yani çok çok iyi olsanız bile şanssızlık. Arkada başlarsınız. Yanlışlıkla bir şey tuşa basarsınız, bir şey olur. Son oyunda kazanma, yani hadi finale kalabilirsiniz ama aman dikkat TAMER, aman dikkat. Finale kalabilirsiniz ama işte dediğim gibi üst üste kazanmak çok zor. Bunu tek yapabilenler işte hileciler olması lazım. Onların da işte bu oyunların sonuçlarına bakarak üst üste kazananlardan elenmesi lazım ve yani evlerine gidip oyun bilgisayarları her şeyi alıp oyun oynamasına ömür boyu engel olunması lazım ya. Onlar artık insan, adam olmaz onlardan. Bu oyunda bir hile yapan insandan vatana, millet hiçbir şeye yarar olmaz. Allah yürüyorum ha. Ay. Bastım lan.
Elendim. Bak sinirlerim bozdu hileci. Elendim. Neyse. Az da kişi kalmıştı ha. Bir ben elendim. Aranızdaki en iyi oyuncular elensin. Çıkmıyorum lan. Merak edeceğim finalde ne yapacak. Yani aslında elenmemiz iyi de olabilir yani. Bakalım ne oyun denk gelecek ve finalde ne yapacak. Yani iyi ki elenmişiz. Yoksa sinirlerimi bozabilirdim. Dur bakalım onun üzerine gelelim de izleyelim bakalım. Adi herifi, salatayı, acuru, hıyarı. Al işte. Bak bak hareketlere bak. Ne keyif alıyorsun la bundan. <laughs> Diğerleri de zavallım. <laughs> Yarışıyorlar. İyi ki eğlenmişim vallahi. Bak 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 bak. Bir de orada onları bekliyor yarışsınlar diye. Normal yarışıyormuş gibi yap. Aferin. Tüh sana. Patates üzüldü garibim ya. <laughs> Öyle kaldı ya masumca böyle bakıyor bir de. Tüh sana kalıbına senin. Hadi bir oyun daha atalım ya artık. Daha en fazla ne olabilir ki daha? Ne olabilir? Heh. Şimdi size arkadaşlar bu üçgenleri göstereyim. Tamam mı? Bakın burada en sağdaki kapı. Giderken sağda, dönerken solda. Bu taraftan solda oluyor. Gördünüz mü üçgenler en aşağıda? O üçgen kapılar kırılıyor arkadaşlar. Baya güzel bir şey. Oyunun yapımcısı koymuş özellikle. Öyle sürekli her kapıya kafa atmayalım diye muhtemelen. Hadi isterseniz başlayalım. 41 kere maşallah. Güzel bir oyun olsun. Haydi bakalım. Bu ne lan? Yine hileci var ya. Oha! İki tane hileci var. Daha kötü ne olabilir demiştim. Sonunda ölüm yok ya dedim ama yani bir sinirlerim bozuluyor. Neyse dur bakalım. İnadım inat. Gamepad'im iki kanat. <laughs> Hilecilerden sonra üçüncü olacağım neredeyse. Yalnız 39'a düştü. Niye? Ha millet çıktı yine. Aferin lan, millet çıkıp çıkıp duruyor da sürekli çık aç çık aç. Olmaz ki. Ki bu kadar olmaz ya. Aramızdaki lütfen canı sıkılıp çıkanlar çıksın.
Ulan başka zaman takım oyunu istemem gelir. Şimdi de istiyorum gelmiyor. Olsun, bu oyun da eğlenceli. Bakalım slime'a düşmeden yapabilecek miyiz? Ki şu oyunları zorlaştırdılar, fark ettiniz mi bilmiyorum. Bak yine uçtular gitti o ikisi. Numaralarına bakmadık ama ya. Dikkat etmedim. Siz dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bir tanesi beyaz ninja'ydı galiba. Gerçi havada şu an onlar, göremiyoruz ki. Neyse göreceğiz en son. Hem numaralarını da merak ediyorum. Allah, düşüyor muydu? Hayır, düşmüyordu. Hilecilerin oyunumuzun eğlencesini bozmalarına izin vermeyin. Bu arada Murphy kanunları ne kadar doğru ha. Kötü gidince bir kere sunucu hatasıyla başladık. Tek hileci geldi. Yılmadık dedik, daha kötü ne olabilir? <laughs> İki tane hileci daha kötüsü varmış. Bir oyunda oynasam 3 hileci çıkacak herhalde de bakalım ya. Bunda birinci olmaya çalışacağım. Sabır. Taş olsa çatlar sabır. Mavi. Qualified. Nasıl ya? Kim elendi ki? Kaç kişi elenmiş? Bir bakak. Dur şimdi onların numaraları. Ninja yok ki hiç. Ben mi yanlış gördüm? Kapşonlusu vardı sanki ya. Ha var. 17-14. Evet, 17-14 bir tanesi. Mükemmel eşleşme. Perfect match. Tıkır tıkır tıkır. Karpuz, üzüm. Bak bu mu? Diğeri bu muydu? Aynen, diğeri bu 13-12. Kiraz. Sen gelsene buraya biraz. Bir de düşermiş gibi yapıyorlar. <laughs> Tövbe tövbe ya. Bak bak, tutmaya çalışıyor onu. <laughs> Elma. Oha! <coughs> Adilere bak. Bir de çarpmaya çalışıyorlar. Hadi canım. Ben de diyorum niye az önce düştüm sanki. Mahvettiler oyunu ya. <laughs> Portakal. Ben portakaldaydım galiba. Doluşmayın lan. Bak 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 nasıl çarpıyorlar. <laughs> Şeref, onur, haysiyet hiçbir şey yok. <laughs> Şaka gibi ya. Kamera şakasıysa aha kamera burada. El sallayayım bari. Ve oyunun aynı o bölümler mi geliyor sürekli? Az önceki oyunla sanki aynı bölümler. Fark ettiniz mi? Bak şimdi uçarak gidecekler. Al işte. Biz bari nasıl çarpıyorlar? <laughs> Oğlum oyun var ya şu an 3 kat zorlaştı. Hem çünkü bu oyunda kalanlar da hep inatçı oyuncular. Yani çıkmayanlar. Allah düştüm lan. Çabuk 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 çabuk. Hem oyunda kalanlar inatçı oyuncular hem iki tane hileci var. Sürekli çarpmaya çalışıyor. Şu an hardcore oynuyoruz ya. Insane modda. Deli modda oynuyoruz. Hoppala! İşte bu. <laughs> Geçtik. Bütün zorluklara göğüs gerdik ve geçtik. Lütfen aramızdaki iyi niyetli oyuncular elensin. Ben de kötü niyetli oldum bu arada. Dark side'a geçtim. Kötü tarafa geçtim yala. Final, imkansız final. Bu finali ben kazanırsam amuda kalkacağım arkadaşlar. Kamera karşısında bunu yapacağım. <laughs> İddiaya bak. <laughs> Evet, elimden geleni yapacağım. Aslında bunda koşmak güzel. Şu muskafalılar da aslında iyi oyuncular ha, size söyleyeyim. Çünkü 5 tane birincilik almak lazım o muz için. Bu çocuklar bizi düşürmeye çalışıyor sanki. Aa bir dakika, nasıl bunlar? İkisi de hile. Acaba arkadaşlar mı hileler? Arkadaş değillerse hangisi birinci olacak? Çok merak ettim şu an ha. Garip. Aa beni eylemeye çalışıyor. Lan seni var ya bulurum. IP adresini bulurum. Gelirim sana bir evinde özel sevgiyle yaklaşırım sana. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Seni ben yakalarsam Tarkan'ın güzide eserinde söylediği gibi muah muah. Şimdi ben arkadaşlar bunların ben TDK Türk Dil Kurumu sözlükte yazan karşılığını söyleyeyim mi? Şunların gerçekte resimlerini alın. <laughs> Sözlüğe koyun. Hangi kelimenin karşılığında olacaklar biliyor musunuz? Bitin yavrusuna ne denir biliyor musunuz? Bakın bu bir hakaret değildir. Gerçek söylüyorum. Yavşak. Ya bu iki tane yavşağı al, sözle resimlerini böyle koy. Portre resimlerini, vesikalıklarını koy. Tamamen anlamını karşılıyor. <laughs> Baksana tiplere. Ulan inşallah sonsuza kadar oynarsınız, çıkamazsınız oyundan. Harita bayağı şirinlik muskası bir şeymiş. <laughs> Aha, aha. Bunun hilesi daha çok herhalde. 17, 14'ün hilesi çok fazla. Bak bak dalga geçiyor. Diğerinin hilesi daha şey, az hile. Neyse arkadaşlar, daha fazla ben sinirimi bozamayacağım. Bu oyunun düzelmesi lazım. Güncelleme alması lazım. Bu şekilde oynanmıyor. İnanılmaz rahatsız edici. Murphy kanunları başımıza gelen kalmadı ya. Kalmadı. Elimden gelen her şeyi yaptım. Gördünüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz sabır taşı olsa çatlar. Ama dayandım. Umuyorum <laughs> keyif almışsınızdır videodan. Şu anda ekranda iki farklı Fall Guys videom var. Herhangi bir tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlar, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür videolar gelsin istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyi. Takipte kalın. Hoşçakalın.